Herkese iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesine gelince ilk maç farklı galip gelerek buraya avantajlı bir skorla geldik. Ve çok iyi hazırlandık.
Позитивным результатом мы
Antrenmanlarla oyuncularımızın e, moral motivasyonu gayet yüksek bir şekilde buraya geldik. Birazcık takımda rotasyon yaptım. Sonradan giren oyuncularımla birlikte takımın genelini görüp bir değerlendirme yapacağım tabii ki. E, lig başlıyor, lige kadar e, elimizdeki bütün oyuncuları en iyi şekilde kullanıp e, en ideal e, on birimizi e, bulmaya, yaratmaya çalışıyoruz. Bununla beraber rakibimizi ciddiye aldık. Maç sıfır sıfırmış gibi buraya geldik. İlk yarı rakibimizin çok iyi kapanarak iyi savunma yaptığını düşünürsek buna rağmen iki üç tane pozisyonumuz vardı. Ama daha sonra Mert Hakan'ın Crespo'nun oyundan çıkarak Mert Hakan'ı oyuna alarak e, özellikle de sağ kanatta İrfan, Mert Hakan, e, Bright üçlüsü, solda da Ferdi, Tadic e, ikilisi ve zaman zaman buraya da Mert Hakan'ın destek vererek kenardan getirdiğimiz rakibin bekle stoperler arasına yapmış olduğumuz koridor koşularıyla rakibi çözdük. E, dört tane gol attık. Daha farklı da e, maçı kazanabilirdik. Ama sonuç olarak bugün de çok iyi konsantre olarak kendi yapmak istediklerimizi sahaya güzel bir şekilde yansıttık. Kazandığımız için çok mutluyum. En önemlisi de ülke puanına e, bu maçı kazanarak e, puan kazandırdığım için e, o yönden de çok mutluyum. Bu galibiyet hem ülkemize hem de büyük Fenerbahçe taraftarlarımıza armağan olsun. Şimdi Batshuayi'nin bugünkü performansı e, çok, rakibimiz beş dört bir gibi oynadı. E, kadroya baktığımız zaman böyle oynayacaklarını da biliyorduk. Çok fazla e, kapanarak savunma yaptılar. Çünkü geniş alanda bizim oyuncu kalitemiz rakibe göre biraz daha üstün olduğu için e, sıkıntı yaşayacaklarını biliyorlardı. Biz rahat, daha rahat gol pozisyonları üretebileceğimizi biliyordu rakip takım antrenörü. Bunun için birazcık oyunumuz sıkıştı. Batshuayi de bu kalabalığın içinde çok fazla etkili olamadı ilk yarı. Ama dediğim gibi ikinci yarı Crespo'nun sakatlığından dolayı Mert Hakan oyunu aldık. Zaten sakatlanmasa da ikinci yarıya İsmail ile Crespo ikisinden birini dışarı alacaktık. Oraya ya Szymański ya Mert Hakan'ı sokup bu sorunu çözecektik. Sorun kendiliğinden çözüldü. Crespo sakatlanınca dediğim gibi koridor koşuları, kanatları kullanan özellikle Bright, Ferdi, Tadic'i kenara alarak, Szymański'yi içeriye sokarak bunları yaparak daha fazla üretken, daha fazla gol pozisyonuna girmeye çalıştık ve bunu da başardığımızı düşünüyorum. Bununla beraber Tadic'i ikinci yarı Değişikliklerle beraber çizgiyi alarak Szymański, Mert Hakan, İsmail üçlüsü hem topu iyi kullanan hem rakibi baskı ve pres yapan, oyunu iki yönlü oynayabilen oyuncularımı orada kullanarak Tadic'in tecrübesi, tekniği, kariyeri bizim için çok önemli bir oyuncu. Ya on numara ya sekiz on numara ya da kanatta oynatabiliyoruz. O da bizim için bir avantaj. Onu kenar alarak oyun biraz daha genişledi. Oyuna birazcık daha genişlik kazandırarak rakibimizde açmasını becerdik. Ee, bununla ilgili bu başarının altında, yani bu, bu becerinin anlamı aslında oyunu genişlik kattığımız zaman oraya e, Mert Hakan'ın, e, Szymański'nin ara koşuları oldu. Bir de özellikle beklerin kenarlardan bindirmesiyle rakibi e, kanatlardan çözerek golleri bulduk. Bu maçı kazanmasını bu şekilde başardık. Transferle ilgili ben herhangi bir açıklama yapmak istemiyorum. Ee, bununla ilgili başkanımız ve yöneticilerimiz e, bu çalışmaları sürdürüyorlar. Şu an kadromuz e, çalışıyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Ama dediğim gibi zaman içerisinde, yani burası Fenerbahçe Kulübü, her şey olabilir. Şimdi biz iki maçta dokuz gol atıp rakibimizi eledik. Ee, güzel dokuz gol attık, gol yemedik. Oyun, istatistikler, yüzdesel her şey bizim lehimize. Ama dediğim gibi e, oyuncularımı tebrik ediyorum. E, ikinci maç tabii ki e, biraz daha zorlu rakiplerle karşılaşacağız. E, bunun da bilincindeyiz. E, izleyeceğiz, dersimize çalışacağız. E, inanıyorum ki e, o rakiplerimizden hangisi karşımıza çıkarsa e, gene iyi mücadele edip iyi futbolla e, turu geçmek için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. beş dört bir oynadı rakip takım. Çok fazla kapandılar. E, açılmadılar, geriye fazla yaslanarak bize alan bırakmadılar. İkinci yarı biz tamamen oyuncularımızı çizgiye açarak genişlik kazandırdık. Onları açmamız gerekiyordu. Açtığımız zaman o bulduğumuz boş koridorları, ara koridorları ve bekleri oyuna sokarak kenarlardan getirdiğimiz toplarla bu kilidi açtık. Ee, oyuncularıma bunu anlattım. Ve topun hızını arttırarak ve sürekli oyunun yönünü değiştirerek onların pozisyon almadan biz kendi oyuncularımızı pozisyona sokmasını e, istedik. Bunu da başardık.